AK Parti iktidarı zulme rıza göstermez. Zulmedilmesini asla istemez. Ve derdimiz şu an itibariyle inşallah asgari ücreti en uygun rakama çıkarmak.
Öyle asgari derken hani çok geniş bir ücret skalası var da çok alanda var, orta alanda var. Bu da işin asgarisi, öyle değil. Asgari ücret dediğimiz neredeyse tüm çalışanlarımızın yarısının geliri şu anda.
Asgari ücret geçen sene arttı. Kaç ay sürdü bunun alım gücünün e, gerçek pazar? İki ay. Şimdi artıracaklar sekiz bin beş yüz lira olsa. Oraya bile çıksa birkaç ay içinde tüketilecek.
İktidar kendi insanına çalışacaksın ama aldığın ücretle kusura bakma karnını bile doyuramayacaksın diyemez, dememeli.
Kardeşim, siz bostan korkuluğu musunuz? Fakirliği, muhtaçlığı, açlığı bitiremeyecekseniz neden o makamları işgal ediyorsunuz?
Eğer asgari ücretle pazarlığa açlık sınırından başlarsan sonu böyle olur zaten. Açlık sınırını kabul etmiyoruz. E kabul etseydin bari.
Asgari ücret, asgari yaşam. Asgari ücret zammının gündemimizde olduğu şu günlerde
Nebati asgari ücretliyi, memuru ve emekliyi fakir fukara olarak nitelendirdi. Bunlara verilecek zamma sadaka muamelesi yaptı.
vatandaşını fakir fukara olarak niteleyen ekonomi bakanı gibi rahat olamıyoruz maalesef. Bizim o fakirlikle, toplumumuzda oluşan bu derin yoksullukla bir derdimiz var. Fahiş zamlar karşısında maaşı ay sonunu getirmeye yetmeyen dar gelirli vatandaşların olduğu, insanların çocuklarının beslenme ihtiyaçlarını karşılayamadığı bir ülkede ülkenin bakanı çıkıp insanların hakkı olan maaş iyileştirmesine sadaka muamelesi yapar oldu. Halk sofrasından eksilen ekmeğinin farkında ama gözlerindeki ışıltıdan halkı göremeyen bakanımıza bir de biz anlatmaya çalışalım. Bir yılda asgari ücretin enflasyon karşısında nasıl eridiğini. Bir yıl önceki asgari ücretin alım gücüyle dünün asgari ücretin alım gücü arasında dağlar kadar fark var. dört bin iki yüz elli üç liralık asgari ücretle iki bin yüz yirmi yedi ekmek alınabiliyorken beş bin beş yüz liralık asgari ücretle sadece bin yüz ekmek alınabiliyor. Aradaki bin yirmi yedi ekmeği bunların büyüttüğü enflasyon canavarı yedi. Son bir yılda vatandaşın sofrasından yüz elli yedi paket makarna, yedi yüz doksan sekiz yumurta, yetmiş üç litre süt, altı yüz elli üç kilogram şeker, yüz yirmi dört litre ayçiçek yağı, otuz üç kilogram tereyağı, altmış beş kilogram çay, otuz kilogram pirinç, yüz otuz dört kilogram kuru fasulye eksildi. Vatandaşın arabasının deposundan yaklaşık seksen litre benzin uçtu gitti. Asgari ücretliler, dar gelirliler enflasyonun altında ezildi. İşçi, memur, emekli ayın sonunu zor getiriyor. Faturalarını, kirasını ödeyemiyor. En temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz durumda.
üç bin beş yüz lira maaş alan Halil Çelik geçinemediği için gözyaşlarına boğuldu.
Valla ben üç buçuk alıyorum abi.
Hı hı.
Para etmiyor.
Yetmiyor.
Geçinemiyor musunuz?
Yok. Üç buçuk Yeter oğlum.
Peki şimdi alınan kararla sekiz bin beş yüz olan asgari ücretten neler çalınacak? Çok değil. Bu ekonomi yönetimiyle Şubat ayından itibaren görmeye başlarız market sepetimizden nelerin eksildiğini. Hal böyle olunca geliri giderini karşılamayan vatandaş da mecburen bankaların kapısını çalıyor. Ama bunlar hala sırtlarında küfeden bahsediyor. Geçiş garantileri, hasta garantileri, yolcu garantileri küfe değil ama vatandaşın boğazından üç ekmek fazla girmesi küfe oluyormuş. Asıl küfe halkın sırtında. Vatandaşların bankalara, finansman şirketlerine olan borcu Ekim ayı itibariyle bir trilyon üç yüz yetmiş bir milyar liraya yükseldi. İcra dairelerinde milyonlarca dosya var. İktidar her fırsatta vatandaşı enflasyonu ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyor. Bu mu ezdirmemek Allah aşkına?
İcra dosyaları dağ gibi. Şimdi bir de icra dairelerine bakalım. İcra iflas daireleri. altı milyon yeni dosya gelmiş efendim. Ocak ayından bu yana icra iflas dairelerine altı milyon yeni dosya gelmiş.
Ekonomik krizin çilesini ailelerle beraber çocuklar da çekiyor. Bu ülkede beslenme çantası hazırlamak bile lüks oldu.
Fakat bu gerçeği, yaşadığımız gerçeği ortadan kaldırmıyor. Yaşadığımız gerçek ne? Birçok öğrencinin okula aç gidiyor olması.
Dar gelirli aileler ilkokul çağındaki çocuklarının beslenme çantasına çeyrek ekmek arası üç tane zeytin koyarak okula gönderiyor.
Sadece üç beş zeytin ve ekmek. Çocuk ağladıkça ben kahroluyorum.
Asgari ücretlinin sofrasına çöken iktidar çocukların beslenme çantasının da yarısını çaldı. Aileler okulların hazırladığı günlük beslenme programına maalesef uyamıyor. Fiyatların altında eziliyor.
Çocukların beslenme çantasında ne çıkıyor? Açlık, açlık, açlık.
Beslenme çantaları yetersiz, harçlıksız okula giden çocuklar açlıktan kırılıyor. Asgari ücretli aileler kirasını, faturalarını, mutfak ihtiyacını mı karşılasın, çocuklarının beslenme çantasını mı?
Yani şu çantanın maliyeti bir aileye yirmi lirayı geçiyor. Çarpın okul ücretleriyle dört yüz lirayı geçen, bak boş ekmek ha, içinde kaşar yok, salam yok. Çocuklar unuttu çünkü zaten bunu. Bunu almasının maliyeti bir aileye dört yüz lirayı geçiyor ve aileler bunu alamıyor.
Sağlıklı, besleyici gıdaya erişim her çocuğun en doğal hakkı. Faize, merkezi yönetim bütçesinden milyarlarca ayıran iktidar çocukları bir öğün ücretsiz yemeği çok görüyor. Okula giden bir çocuğun beslenme çantasını açsalar sefaleti, yoksulluğu görecekler. Yazıklar olsun.
Saf olma, kendine gel. Çünkü ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür.